Akşam gazetesi manşetinde millete çöp, başkana Volvo. Maaş alamayan işçilerin iş bıraktığı sokaklarında çöp dağlarının oluştuğu konakta C H P'li başkanı aylığı iki yüz yetmiş altı bine makam aracı kiralandı. Ya bu yılda yapar üç buçuk milyon. Sayın Başkan, Sayın Başkan Nilüfer Hanım, Nilüfer Çınarlı Mutlu, üç buçuk milyon bir yılda Volvo araca kira ödeyeceğine ya bir, bir buçuk milyona güzel Volvo araçlar var. Gel benim S U V bir tane Volvo aracım var. Vereyim sana bir milyona. Hiç bu kadar kalkıp da ondan sonra şey yapmana gerek yok. Yani Volvo'ya bineceksen piyasada bir milyona Volvo'lar var. İkinci el tabii, sıfır değil. Yazıktır ya. Volvo merakı var başkanda ve ayda iki yüz yetmiş altı bin lira kira ödüyormuş ya. Yazık ya. Evet. Bir arkadaş geldi, bir Volvo araç var dedi. bir milyona vereceğim dedi. Benim bilgim dahilinde. Konuşalım, versin sana. dört ay kira parasını al. Yani.